Anne ne oldu? Merdivenlerden mi düştün, sandalyeden mi düştün?
Hasta oldum ya. Sandalye kaydı ayağımın altında.
Eyvah, var mı bir şeyin?
Of, dizim ağrıyor.
Dizin mi ağrıyor? Kalksana biraz oturasın.
Oturamam ki.
Neden?
Çok ağrıyor ya. Çok ağrıyor.
Nereden düştün? Mutfaktan mı düştün? Burada mı?
Ya bu dolabın üstüne şey muşamba bağlayayım dedim. Poşet alayım. Çöp poşeti vardı üstünde alayım dedim. Düştüm oradan.
Ah kıyamam anam benim be. Ah benim güzel anam be.
Ah, düştüm. Çok ağrı.
Baksana bir bana, bana bakabilir misin?
Çok ağrım var. Ana, anam benim ilacım mı geldi?
Baksana.
Anam paracıklar gelmiş.
Hani kalkamazdın sen?
Ben, ben böyle her gün düşerim.
<laughs>
Ben her gün düşeyim, böyle paralar gelsin.
Hani kalkamazdın?
Aman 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 aman. Ay.
He, kalkamazdın ya.
Ay. Kalkamam ama paralar geldi, kalkayım. Paracıklar geldi.
<laughs>
Paracıklar geldi. Ah.
Aman be Hamidem be. Ne yapıyorsun kız? Ay cüzdanlara bak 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 düştü bir tanesi bak. Bak bak daha buralarda var kız ya, yanlarına bak yanlarına.
Oğlum çok lazım. Çok lazımdı oğlum. Çok lazımdı para bana. Bana paracıklar lazım.
Bak bak anam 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 paralara bak nerelere gidiyor Hamidem.
<laughs>
Hamidem. Baksana.
Ah ver.
Aman be Hamidem be bak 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 bak.
Aman oğlum.
İyileştin mi?
İyileştim.
Seni seviyorum anam.
İyileştim. Seni çok seviyorum oğlum. İyi ki doğurmuşum seni.
<laughs>
Pamuk gibi oldu koynum.
Öptüm seni şap şap.
Ah, sağ ol çocuğum be. Sağ ol oğlum be. Paracık.
Kameraya çektim seni ama.
Paracıklarım. Paracıklarım. Osman gö-